Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kayseri Bünyan ilçesinde Akmescit Mahallesi'ni ziyaret ettik. Burası kapanan beldelerimizden mahalleye dönüşen yerleşim yerlerinden bir tanesiydi. Muhtarımız Fahrettin Kılıç beldeyken de bir dönem mahalle muhtarlığı yaptı. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Belde kapandı. Şimdi tüm mahallenin muhtarı seçildi.
Tek muhtar var.
Tek muhtar. Kaç muhtar vardı önceden efendim?
İki muhtar var.
İki muhtar vardı.
İki mahalle, mahalle.
Tek muhtarlığa düştü şimdi. Doğru mu efendim?
Şimdi tek muhtar, evet.
Evet. Burada da gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Akmes, Akmescit Mahallesi muhtarlığı yazısını muhtarım yazdırmış.
Mahallesi.
Buraya da bağlatmış, asmış.
Evet.
Ancak odasına odana kavuşabildin mi efendim?
Ha, o, o da var da yalnız resmiyet olarak geçmedi. Buraya yıkılacağından dolayı e, bu sene sözde başkanım yıkacak.
Ne zaman yıkılacakmış efendim? Yıkacak. Buraya kaç yeni bina mı yapacağım?
E, başka bir şey yapacak. Hükümet binası, içine de işte muhtarlık falan ne şey, onları yapacak.
Taziye evi mi yapılacak?
Bu taze evimiz var. E, o ayrı.
Taziye evi, ta, taziye evimiz var.
Yeni.
Buraya çok amaçlı salon yapılacak.
E, evet, salon, kütüphane falan öyle bir şey yapacak.
Çok amaçlı bina. Evet, biz onun aynı aynı açığa kavuşması için sorduk muhtarım.
Kütüphane.
Doğru mu efendim?
Teşekkür ederim.
Evet.
Ha.
Evet muhtarım. Bir dönemde beldeyken muhtarlık yaptın. O zaman bir hizmet iyi alıyordunuz.
Evet.
Şimdi bir hizmet daha iyi alıyorsunuz.
Şimdi ben şu anda hizmet, şu anda Büyükşehir'den bayağı hizmet alıyoruz.
Ne aldın efendim mesela Büyükşehir'den?
Mesela bir şeyde bu şeyleri yaptı.
Parke taşlarını mı? Büyükşehir mi yaptı bunları?
Arkadaşlar yaptı. Şeyleri büyük şehir yaptı. Baha bahçeler şey. Şimdi geri kalan da
Muhammed Bey şöyle meydanı gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel büyük bir meydan yapmış sayın izleyiciler.
belediye başkanımız Sayın Şinasi, Şinasi Bey yaptı.
Evet, Şinasi Bey yaptı.
Geri kalan da e, Gölcüoğlu.
Gülcüoğlu.
Bu şimdi de şey yapıyoruz. E, spor kompleksini ya, ya şu anda bitmek üzere.
Spor kompleksi yap. Evet, başladı mı? Bitmek üzere.
Bitmek üzere, bitmek üzere.
Bitmek çok güzel. Orayı da çekelim.
Bitmiş sayılır yani şu anda. Gideriz, çekeriz.
Nüfus ne kadar muhtarım burada?
Burada nüfus bin sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz elli nüfus var. Ee, yani eğer tüm şehir olmasaydı yine belediyelikten düşecekmiş. Doğru mu efendim? Köy o zaman da köy konumuna düşecek.
Evet, doğru olabilir. Yalnız ki burada şöyle diyeyim.
Evet.
Şimdi eskiden vatandaşımız biliyorsunuz o Kayseri'de bizim Kayseri'de iki yüz tane şeyimiz var. iki yüz taneye yakın hane var.
Hane var, evet.
O zamanlar oradan burada ikamet eder gibi kalıyordu. Götürmedi ikametini.
Bir de refer, re, burada referandum mu yapılacakmış Tavas'a katılmak için?
O yüzden şu anda ha evet. Şu anda üç defa yaptık.
Daha önce bir defa yapmışsınız galiba. Yaptınız, evet.
Birinde şöyle diyeyim sana yüzde yetmiş altı aldık.
Evet.
Geçilmedi, nasıl bilmiyorum.
Neden geçilmedi?
Son zamanda da gene doksan kaçta şey yaptık. Şey iki bin dörtte falan e, şeyimize yapmamıza rağmen yüzde doksan üç almıştık.
Evet. E, Tavas'a katılmak istediniz değil mi?
Şimdi evet, Tavas'a katılmak
Tavas Belediyesi'ne. Sayın izleyiciler, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan her zaman ne diyor? Halkın iradesine biz güveniyoruz diyor. Halkın iradesine de uyacağız diyor. Doğru mu efendim?
doğrudur.
Burada Akmescit iki defa referandum yapmış. Birinde yüzde yetmiş, birinde yüzde doksan üç çıkmış. Ancak Tavas Belediyesi'ne, Tavas ilçesine kavuşamamışlar.
Şu anda kavuşamadık.
Tekrar üçüncü bir referandum yapıyorlar. E bence bu üçüncü referanduma ne gerek var?
Şu anda
İki defa burada referandum yapılmış. İkisinde de, ikisinde de halk büyük çoğunlukla Tavas ilçesine bağlanmak istemiş. E, ikisi de Kayseri'nin ilçesi. Buna kim şimdi karar verecek? Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi karar verecek. Doğru mu efendim?
Galiba valilik ver, vermesi gerekiyor.
Ama bu belediye de mecliste karar alıyor.
Hemen böyle bir şey bir konuda. Meclisi biz bunun Reis-i Cumhurumuz şeyinden geldi bu.
Be, be, hem sizin ilçe... Evet.
İçişleri Bakanlığı'ndan geldi bize şey.
Te, tekrar referandum yapın dedi.
Bizden e, imza topladılar.
Evet.
İmza toplandı. E, imza da hatta dokuz yüz on altı e, kişi e, imza attı.
İmza atıldı. Katılmak istedi.
İmza şimdi o anda kabul olmaz. Şimdi e, ayın Mayıs'ın on dördü Pazar günü referandumumuz var.
Ne zaman referandum? on dört Mayıs iki bin on yedi günü Pazar günü referandum var sayın izleyiciler. Biz bu defa bu vatandaşlarımızın e, iradesine sahip çıkılmasını yetkililer ne yapıyoruz?
Duyuruyoruz.
İstiyor, istiyoruz. E, Tavas kaç kilometre buraya efendim?
İstiyoruz. yirmi dokuz kilometre.
yirmi dokuz, Bünyan kırk kilometre.
kırk kilometre. Bünyan kırk kilometre.
E, buraya evet.
Kayseri'ye gitmek için yetmiş beş kilometre Kayseri'ye orada.
Buraya mutlaka evet. Yani vatandaşımız yani hani derler ya, kurşun kulağımızı şöyle göstermemiz gibi değil mi efendim?
Hoş geldiniz abi.
Onda belirtir. Yani şöyle göstereceğimiz zaman ta buradan böyle dolan. Ya yetmiş beş kilometre gidecek. Bünyan önce ilçeye gidecek, sonra Kayseri'ye gidecek.
Evet.
Buradan yirmi yirmi dokuz kilometre.
Evet. dokuz.
Burada vatandaşımızın ekonomik olarak da kazancı var sayın izleyiciler. Biz mutlaka zaman kaybı var.
Zaman kayboluyor, zaman.
Bir de yakıt harcıyorsun, doğru mu efendim? Yani yetmiş beş kilometre nerede?
Doğrudur.
yirmi dokuz kilometre nerede? Biz mutlaka bu konuların çözülme, kavuşmasını istiyoruz. Kim adına? Halk adına istiyoruz sayın izleyiciler. Halk zaten karar vermiş. Tavas'a, Tavas ilçesine bağlanmak istiyor. Çok da haklılar bence. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi halkın iradesine bütün yetkililer de ne yapmalı? Saygı göstermeli diyoruz.
Gösterme.
Evet. Ek, altyapı kanalizasyon yapılmış mı efendim?
Yapıldı.
Tamamlandı. E, spor kompleksi de yapılıyor.
E, şu anda bitmek üzere, evet.
Sadece buraya bir çok amaçlı salon yapılacak. Onun haricinde park bahçeler yeterli mi efendim?
Ha, evet. Şu anda yetersiz ama yapıyorlar. Devam ediyorlar.
Onlar da istediniz değil mi efendim?
Evet. Yapılıyor şimdi şu anda da.
Artması var mı kanalizasyon?
Yok, arıtması yok.
İstediniz mi onu da?
Onda tamam, her şey bitti. Ee, herhalde belki şöyle diyeyim, müteahhite de verirler şey, gelir bir ay süre yapılır.
Emekli değil muhtarı. Evet. Muhtarlarımızın e, ilk muhtar seçildi iki bin dokuz yılında seçildi. Kaç Türk lirası alıyor muhtarlarımız?
Evet.
İlk seçildiğinde.
iki yüz seksen.
iki yüz seksen. Sayın izleyiciler, işte biz yayın hayatına başladığımızda muhtarlarımız iki yüz seksen ile üç yüz otuz lira civarında aylık ödenek alıyorlardı. Biz muhtarlara mutlaka asgari ücret verilmesini savunduk ve bunda da başarılı olduk. Muhtarların sosyal güvenlik primleri devlet yatırmalı şeklinde hem görsel hem yazılı basında bunu gündeme getirdik. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız başbakan iken iki üç defa arttırdı. Cumhurbaşkanı oldu, yine artırılması yönünde tavsiyede bulundu mevcut hükümete ve asgari ücret oldu. Şimdi de e, Cumhurbaşkanımız ne söz verdi? Sosyal Güven, Güvenlik Kurumu
Sosyal Belediyesi de Şeyini verecek.
Güvencesi altına muhtarlarımız dahil ediliyor.
Altına al, dahil etti.
Bir de tabanca ruhsatlara ne geldi? Çözüm geldi. Doğru mu efendim?
Çözüm geldi şimdi konuda.
Muhtarlık bittikten sonra da muhtarlarımız ne yapacak?
Devam ettirecek ya da şey
Devam ettirecek, vergi ödemeyecek. Onun için e, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ek, ağız arkadaşımıza da bir söz hakkı verelim.
ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Niyazi Tuna, Akmescit Muhtarı ikinci azasıyım.
Evet.
E, muhtarla beraber görev yapmaktayım. E, burada e, muhtarımın da belki de aklına gelmediği bir şeyler var. E, ona da ben de söylemek isteyeyim.
Buyurun efendim.
Burada köyümüz köyden döndüğü, döndüğü için e, burada e, köyler, yani arkadaşlar birbirlerini şikayet ediyorlar.
Evet. Ne konuda diyor efendim?
E, efendim işte ev yapıyor, ruhsat yok, bilmem ne yok.
Evet. Evet. E, güzel bir konuya değindi arkadaşımız.
E, şimdi biz burada ne kadar da olsa köylüyük.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet.
Üç kelime konuşsak ikisini belki hatalı konuşuyor.
Olabilir, evet.
Öbür taraftaki arkadaşlarım bizi sakız gibi yumuşatma kapasitesine sahip olmaları lazım diye düşünüyorum. Burada şikayet ediyorlar. Burada e, yüz milyar, iki yüz milyar, kırk milyar adama ceza yazıyorlar.
Bin lira diyelim. Yüz bin lira.
kırk milyar.
Milyar.
Mesela milyar.
Bin, bin, bin olarak şimdiki şeye göre bin, bin lira diyelim.
He, kırk milyar. Eski şeye göre
Eski başörtü.
Yazılan var mı şu anda?
var. Efendime söyleyeyim, bunu neye istinaden yapıyorlar? Buna e, başbakanımızdan, yetkililerimizden acil bir çözüm. Yani bir burada değil. Bütün e, geçen beldelerin, köylerin hepsinde var.
Evet. Aynı sorun var diyor.
Aynı sıkıntı, aynı sorun var.
Ruhsat yok ya zaten.
Ya imardan geçti mi ki ruhsat istiyor şimdi?
Ruhsat diyor.
İmarda, imar geçti mi efendim?
İmarda bir şey yok daha, imar da yok.
Doğrusu imar da geçmiş.
İmar da geçmedi.
İmar da geçmediği için
O zaman yani yaz, bence yazılan e, cezaların geçersiz sayılmasını istiyoruz halk adına.
istiyoruz.
Doğru mu efendim?
Evet, evet. Şimdi
Onunla belirtelim. Öncelikle Büyükşehir Belediye, ilçe belediyelerimiz önce yerleşim yerlerini imardan geçirmeli sayın izleyiciler. En büyük sorunların başında imar sorunu var. Doğru mu efendim?
şimdi şimdi başkanım bir e, tarlanın üstünden e, onun arsa olması için imarın geçmesi gerekiyor.
Doğrudur.
Evet.
Eğer bir tarlanın üstünden imar geçmemişse ona isim koyamam. O arsa değildir o.
Bahçe oluyor, bahçe oluyor ve tarla oluyor.
O bahçe, o tarla.
Onun için imar sorunu en önemli sorun olduğunu belirtiyoruz.
Ha, sor.
Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da ben seslenmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, vatandaşlarımızın, büyükşehir olan illerdeki vatandaşlarımızın en büyük sorunu ağzı arkadaşımızın gündeme getirmiş olduğu konu.
Sıkıntımız burada.
Doğru mu muhtarım?
Doğrudur.
Evet, bu konuya çözüm bulmasını istiyoruz. Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın da bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Araştırmacı gazeteci olarak gündeme getirdiği için ağzı arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah bu konularda çözülecek diyoruz.
Şimdi biz şu anda mahkemedeyiz.
Buyurun.
Adam bizi tuttu mesela, şikayet etti. Açık besi yaptı. Evet, burası köy.
Evet.
Olacak, açık besi de olacak. Şu anda biz e, mahkemedeyiz. Bize ceza geldi.
Evet. Sayın izleyiciler.
Biz bunu ödeyemezdik.
Evet.
Biz
Ben bunu ilk iki bin on üç yılında tüm şehir yasası geçtiğinde bu Manisa'nın Kula ilçesinde gündeme getirmiştim. Arkadaşlar sitem etmişti. İşte arkadaşlar bu konuların gündeme geleceğini biz önceden öngördük. Onun için öncelikle ne yapılmalı? Mevcut yasalar, kanunlar çıkartılmalı. Vatan devletimiz her, her zaman vatandaşının ne yanında yanında olmalı. Doğru mu efendim?
Doğru.
Bura köy yeri. Bu adam da aynı yaptı. Öbürü de aynı yaptı. Öbürü de aynı yaptı. Ruhsat bu köy yeriydi.
Evet.
Ta dedemin babamın zamanında böyle yapılan köy yeri. Biz buna nasıl ruhsat yapalım da ne yapalım biz buna?
Evet. Evet.
Acil buna bir çözüm.
Teşekkür ediyorum. Bu konuya çöz bu konuya çözüm istiyoruz arkadaşlar.
Başka bizim bir aşırı bir sıkıntımız yok başkanım.
Teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür